Evet, bugün neredeyiz abi? Bayramtepe'deyiz. Kimin evindeyiz bugün abi?
Bayram Güven.
Efendim?
Bayram Güven.
Bayram Güven abimizin evindeyiz. Şu anki kamerada gördüğünüz abimizin. Bugün kombisinin temizliğini yapacağız. İlk startımızı verdik. Tek tek peteklerini temizlemeye başlıyoruz. Kontrollerimizi yaptık. Yani logarımıza verdiğimiz için suyu. Şu an ilk peteğimiz temizleniyor. Buradaki gördüğünüz küçük peteğimiz bu şekilde hiçbir yer batmıyor. Direkt giderimize veriyoruz. Temizliğimiz bu şekilde yapılacak. Suyumuz biraz paslı geliyor. Bunun sebebi ise daha önce ilaç. Hani ilk sıfır kullanırken bir katkı maddesi koyuyorlar peteklerimiz için. Ondan dolayıdır. Herhangi bir zararı yok. Bu şekilde temizliklerimize devam edeceğiz şimdi. Suyumuzu açabiliriz abi, çeşmemizi. Aynen açık kalsın. Tamam. Depomuzdaki su da bitmesin bir yandan. Şimdi tek tek temizliği yapacağız. Buradaki borumuzdaki temiz suyumuz giriyor. Peteğimizdeki pis suyumuzu tahliye ediyoruz. Bu şekilde tek tek temizliğini yapacağız. Ardı sıra diğer odaların peteklerine geçeceğiz. Hepsi tek tek temizlenecek. Onun ardı sıra da koruma ilacı dediğimiz petek koruma sıvımızla, yani şu gördüğünüz sıvımızla peteklerimizin temizliğini yapacağız. Ardı sırada peteklerimizin koruma sıvısıyla bittikten sonra da tekrardan bu aynı sisteme döneceğiz. Durulama temizliği yapacağız. Bağlantılarımızı yapıp kaçak testimizi yapıp teslim edeceğiz. Şimdi temizliğimize devam ediyoruz. Diğer odamızın peteğini açıyoruz. Burayı kapatacağız, mutfak kısmını. Evet, diğer peteğimize geçtik. Startımızı verdik. Bakalım vana sağlamsa suyumuz, pis suyumuz gelir. Vana sağlam değilse devir daim olmaz, su gelmez. Bak bekliyoruz. Şu an vanalarımızı açtık. Şu an bir suyumuz gelmedi. Beklemedeyiz. Yavaş yavaş sarı gelmeye başladı. Evet, şu an 3. peteğimize geçtik. Her iki borumuza da dikkat edelim bu şekilde. Suyumuzu görüyorsunuz. Bu giren suyumuz, bu da çıkan suyumuz. Bu şekilde temizliğimize devam ediyoruz. Kombimizin kaloriferler, peteklerimiz güzel şu an için. Bir sıkıntı göremedim. Aşırı bir tortu mortu göremedim. İlaç temizlikten sonra da şahane bir temiz suyumuz olacak. İçindeki su aynı çeşmemizdeki şu deponun içindeki görmüş olduğunuz temiz su gibi bir temiz suyumuz olacak. Bu peteklerimiz çok güzel. Burası kaç senelik bina demiştin abi? 3 senelik mi?
Bak zamanında sen kombiye bakımını yaptırmışsın, çok güzel bir şey. Her müşteri yaptırmıyor mesela kendi kombisine. Zamanla da kaçak veriyor. Kaçak da verdi mi bu sefer de diyor ki ya benim kombi ısıtmıyor. Benim kombi şu şu durumda kalıyor. Böyle oluyor, şöyle oluyor. Bak abimiz zamanında kendi kombisinin bakımını yaptırmış. Tarihi de burada not düşmüşler bu şekilde. Yani cebini düşüren, malzemesini düşünen ev sahibi, kişi, tüketici bu şekilde bakımını yaptırır. Kafası ne kışın ağrır ne yazın ağrır. Bakın normal bakımını yaptırmış. Şimdi de petek temizliğini yaptırıyor. Yani bu demektir ki ben kendi malzememin kıymetini biliyorum veya çocuklarımın, eşimin kıymetini biliyorum demektir. Bakım yapılıyorsa bil ki yarın bir sıkıntım çıkmayacak anlamına gelir. Helal olsun. Diğer peteğimize geçiyorum. Evet, şu an borumuz yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Evet bak. Bu en son peteklerini görüyor musun abi?
Petekler var.
Hı hı. Yok yok. Daha bundan hariç iki peteğin de var. Bir de havlu panım var. Bak. Suyun çok güzel. Hani ilaç koydurmuşsun ya ilk sıfırken. O ilacın etkisi. Ha, ileride sen belli bir sürede temizlik yaptırmasaydın paslı bir şekilde gelecek. Hani şu an hafif bir paslı bir şekilde geliyor suyun. Yani yine güzel bir şey yani. Bu zamanında temizlik yaptırdığın anlamı çok güzel bir şey. Zamanında sen bir yıl daha beklesen bu suyun farklı bir şekilde gelecek. Kombinin belli bir parçalarından zarar verir paslı su. Üç yollu motora, su akış türbününe onlara zamanla zarar verirdi. Bakım yaptıran kişi rahatını düşüren kişi evet her zaman da kazanır dediğin gibi abi.
Her zaman kazanır.
Devam edeceğiz. Diğer peteğimize geçiyoruz. Şu an tek tek temizlik yapıyoruz. Birazdan ilaç temizliğe geçeceğiz. Evet, şimdi diğer peteğimize geçtik. Tekrar startımızı yapıyoruz. Tek tek temizliğimizde. Şimdi bekliyoruz. Devir vanalarım sağlamsa buradan diğer suyumuz dönüş yapacak. Sağlam değilse pis suyumuz dönüş yapmaz. Evet, sağlam olduğu görünüyor gözüstü. Evet. Siyah suyumuz geldi. Paslı suyumuz geldi. Vanamız sağlam. Gelmezse, devir daim olmasa buradaki su azalma olayı olmaz. Vanamızda sıkıntı var diyecektim ama herhangi bir sıkıntımız yok. Devir daimimiz güzel oluyor. İki borunun arasındaki farka dikkat ediyorsunuz. Şimdi bundan sonra da havlu panımız var. Ona devam edeceğiz. Çalışmaya devam etsin makinemiz. Belli bir süreden sonra havlu pana geçeceğiz. Evet, şu an son havlu panımızın temizliğini yapıyoruz. Bunun ardı sırada ilaç temizliğe geçeceğiz. Koruma ilacımızı da koyduktan sonra depomuza bağlantılarımızı değiştireceğiz. Ardı sıra devam edeceğiz.
Evet, bağlantılarımız değişti. Şu şekilde. Şimdi ilaçlı temizliğe geçiyoruz. Bütün peteklerimiz açık konumda şu an. Evet, suyumuz direkt buradan peteklerin hepsine gidiyor. Buradan giriş sağlıyor. Tekrar dönüş sağlıyor. İlaçla etkileşime geçecek bütün peteklerimizi içine bütün tortu, pislik ne varsa söküp alacak. Buradaki filtrenin içine biriktirecek. Belli bir süre çalıştıracağız. Dakikası vardır. Ondan sonra da normal durulama temizliğine geçeceğiz. Diğer borumuzu çıkarttık. Burada bakın bu bağlantımız. Gidere giden. Tekrardan bunu bağlayacağız. İlaç temizliğimiz bittikten sonra. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Belli bir dakika çalıştırdık. Şimdi bağlantılarımızı değiştireceğiz. Normal bağlantımıza geçeceğiz. Şimdi ilaç temizliğimizi bitiriyoruz. Bayağı bir çalıştırdık. Çünkü videolarımızı biz durdura durdura çekim yapıyoruz. Tek video olsun diye. Hani burada görmüş olduğunuz işlem 10 dakika veya 20 dakikalık bir işlem değil. 1,5 saat 2 saate aşan bir işlem yapıyoruz. Peteklerin durumuna göre kimi yerde 4 saate bile bulabiliyor. Bunun da buradan bilgisini verin. Şu an normal temizliğimize geçiyoruz. Yani 3. kademe temizliğimize. İlaçlı temizliğimiz bitti. Şimdi normal temizliğimize geçiyoruz. Bağlantılarımızı değiştireceğiz. Değiştirmeden önce şurayı bir sökelim. Bakalım ne kadar bir tortumuz gelmiş. Ona bir bakalım. Evet, söktük bağlantımızı. Şuradan peteğimizin vanasını da kapatalım ki suyumuz devir daim yapmasın. Şöyle çıkarıyorum. Bakın. Tortumuzu görebiliyor musunuz? Şöyle yapalım. Bakın bu kadar bir tortumuz çıkmış. Abi senin en fazla şu kadar bir tortun çıktı. Görebiliyor musun?
Pek de bir şey yok.
Fazla bir şey yok. Yani bu kadar çıkmasının sebebi önceki tek tek temizlik yaptık ya. Asıl tortuyu o zaman attı. Bundan önceki işlemde attı. Şu an suyumuz da güzel. Bak gibi görükebiliyor. Biraz sarımsı. İlacın etkisiyle geçti. Etkileşime geçtiği için. Şimdi durulama temizliğimize geçiyoruz. Evet, şu an 3. kademe temizliğimize geçtik. İlaçlı suyumuzun etkileşime geçen ilaçlı suyumuzu tahliye ediyoruz. Bağlantılarımız değişti. Gördüğünüz gibi buradan yeni temiz suyumuz, taze suyumuz geliyor. Bu boruyla bütün peteklerimize gidiyor. Tekrar dönüş yapıp bu boruyla da giderimize gidiyor. Ta ki içindeki suyumuzun rengi bunun gibi olana kadar. Hafif gri şu an. Aynı renk oluştuktan sonra Bağlantılarımızı yapacağız. Peçeteyle kontrolümüzü yapacağız. Sızdırmazlık testimizi yapacağız. Yaptıktan sonra da tabii filtremizi takacağız. Filtremiz burada. Şu filtremizi takmadan kesinlikle su barını basmıyoruz. Buraya filtremizi takacağız. Temizlik yapılırken bu filtre çıkması gerekiyor. Eğer çıkarmadınız mı düzgün bir temizlik olmaz. Bunu da söyleyeyim, videonun başında belirtmedim ama. Bu işlem bittikten sonra bağlantılarımızı yaptıktan sonra kombimizin testini yapacağız. Sıcak su, yani yaz modu, kış modu, iki ayrı kademe testini yaptıktan sonra da peteklerimizin kaçak testine gireceğiz. Ardı sıra teslim edeceğiz kombimizi. Evet, durulama temizliğimiz bitti. Şimdi söküm aşamasına geçiyoruz. Montajlarımızı yapacağız. Testlerimize gireceğiz. Suyumuzu kapatabilirsin abi. Evet, suyumuz güzel dip yapıyor. Şu suyumuzu da devre dışı bıraktıktan sonra makinemizi toparlayacağız. Şimdi alt bağlantılarımızı montajını yaptık. Evet, biri bu. Şöyle videomuzu aydınlatalım. Biri bu. Diğeri bu. Petek için. Şimdi temizliğimiz bittiği için filtremizin takımına geçeceğiz. Filtremizi şu şekilde takıyoruz. Bakın içindeki suyumuzu görüyor musunuz? Tertemiz. Petek temizliği olduktan sonraki suyumuz bu. Şimdi filtremiz bu şekilde takılır. Takıldıktan sonra bunu böyle iki kere, bir geri bir ön yapın ki dişler tam oturduğuna emin olun. Emin olduktan sonra sıkabilirsiniz. Bir tane kurbağacık anahtarıyla veya lokmanız varsa lokmasıyla. Emin olduktan sonra sıktığınızı tamamen şöyle oradaki suyu, pisliği şu şekilde üzerinden bir temizliyoruz. Çünkü test yapacağız. Peçeteyle kontrol yapacağız. Buralardan şimdi su verdik mi, kaçak var mı yok mu, onun kontrolünü yapacağız. Eğer kaçak olursa bar düşer. Abi bana bir de peçete böyle bol varsa alalım. Şimdi sigortamızı kaldırıyoruz. Ekranımız bu şekilde. AP modu. AP modundan sonra F47 hatası verdi. Doğru mudur? Bakın şimdi F41 hatamız nasıl gidecek? Dikkatli izleyin. Alttaki musluğumuzu görebiliyor musunuz? Bakın su basıyorum. Barı görebiliyor musunuz? Bar sıfır. Bakın su basarken çeviremedim. Evet, şimdi açıldı. Çok sıkılmayın. Aşağıdaki musluğunuz fazla sıkmayın. Bakın. Şimdi F47 hatamız neyin hatasıymış? Dikkatli izleyin. Barımız şu an sıfırdı. Suyumuzu bakın verdikçe ne yaptı? Hatamız F37 hatamız gitti, yerine AP geldi. AP nedir? AP'de kombi kendini hazırlıyor demektir.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kombimiz çalışma moduna geçti. Bakın şu an ateşleri görebiliyor musunuz? Şimdi biz peteklerimizden havamızı alacağız. Şu an kombimiz aktif petek modunda. Bakın şöyle göstereyim. Petek modunda çalışıyor şu an. Bu görmüş olduğunuz anahtarla da bütün peteklerimizden hava alacağız. Kombinin en yakın olan petekten başlayacağız. Sırasıyla en son havlupana kadar gidip bütün havalarını alacağız. Kombimiz bu şekilde çalışmaya devam etsin. Şu an aktif çalışıyor. Çalışırken yani devir daim yaparken havayı almanız gerekiyor. Peteklerin her birinin vanası açık olacak. Altı üstü açık olacak bütün odalarınki. O şekilde hava alımını tam sağlamış olursunuz. Eğer biri kapalı olursa hava alma işleminiz tam olmaz. Bu sefer de peteğin üstü ısıtır veya altı buz gibi olur. Bu şekilde yapar. Eğer havasını alırsanız her tarafına eşit bir sıcaklığı yayar. Şimdi geçelim hava alma işlemine. Evet, kombimizin peteklerinin havasını aldık. Havasını aldık. Tekrardan bir hava alma işlemi daha yapacağız. Sağlıklı olsun diye. Evet, kombimizin havası alındı. Bütün her şey yapıldı. Tertemiz teslim ediyoruz. Hayırlı olsun. Hanesine ve kesesine bereket inşallah. Evet, havlu panımızdan da en son buradan havayı alıyoruz. Bitiriyoruz. Daha önce aldık. Hayırlı olsun. Herhangi bir sıkıntımız, kaçağımız yok.